Gelelim vicdan azabı konusuna. Narsistler, psikopatlar, sosyopatlar, ağır derecede kişilik bozukluğu olan insanlar vicdan azabı duymaz arkadaşlar. Vicdan azabı hissediyorsanız siz iyi bir insansınız, temiz bir kalbiniz var. Vicdan azabını suçluluk duygusundan da ayıracağız ama vicdan azabını özellikle hani tanımlı örnekler üzerinden tanımlamak istiyorum. Bir zamanlar yaptığınız bir hata yüzünden birilerini zor duruma düşürmüşsünüzdür. Mesela bir anne olarak çocuklarınıza veremediğiniz ya da çok fazla verdiğiniz bir şey vardır ve çocuklarınız aslında sizin o hatalarınız yüzünden o dönemlerden geçmek zorunda kalmıştır. Ya da eşiniz ya da anneniz, bilemiyorum, ya da bir arkadaşınız ya da hiç tanımadığınız birisi. Mesela bir yerde birinin hakkını yemişsinizdir. Bir torpil bulmuşsunuzdur. Sizden daha çok hak eden biri varken o pozisyonu siz almışsınızdır ve yıllar geçmiştir. Hala içinizde bir yerde hani ben orada o kişinin hakkını yedim. Hani böyle onu böyle onu bulmak ve helalleşmek istersiniz. Ee, böyle içinize batar, vicdanınız sızlar. Acaba o şimdi ne yapıyordur? Ya da birisini yüzüstü bırakıp terk edip gitmişsinizdir sebepsiz yere. Her şey çok iyi giderken. Çünkü başka bir şeyin peşine takılmışsınızdır ve hatırladıkça vicdanınız sızlar, vicdan azabı çekersiniz. Dersiniz ki ben orada bunu yapmasaydım. İşte birine zarar vermişsinizdir ve onu düşürdüğünüz durum için kendinizi suçlarsınız ve yaptığınız şeyden dolayı pişman olursunuz. Önemli bir noktaya geldik. Pişmanlık. Vicdan azabı ve pişmanlık. Şimdi pişmanlık dediğimiz zaman yani pek çok yerde özellikle bu modern çağ e, şeylerinde, manevi yaşam öğretilerinde pişmanlık muhakkak kurtulunması gereken bir duygu gibi anlatılıyor. Pişmanlıkla ilgili benim burada hani yine pişmanlıkla ilgili hayat bilgisi oynatma listesinde bir videomuzun olması lazım. Ee, podcast olarak dinleyenler için var mı bilmiyorum. YouTube kanalımızda var. Hani e, daha önce de birkaç kere söylemiştim. Hiçbir şeyden pişman değilim. Çok şükür o yaptığım hatalar olmasaydı işte bugünkü ben ben olamazdım. E, tamam bugünkü sen sen olamazdın ama e, sen bugünkü sen olurken o orada arkanda bıraktığın insanlara ne oldu acaba hani orada? Hani çünkü yüzleşme ağır arkadaşlar. İnsanın kendi vicdanını aynasına bakması, hatalarını kabul etmesi ve yaptığı hatalar için pişman olması ve zamanı geriye döndüremiyor olmasının getirdiği çaresizlik. Burada çaresizlik kelimesinin altına çizmek istiyorum. Ve sonuç olarak o aciziyet. Sonuç olarak sıkışıp kaldığımız yer aciziyetimiz. Zamanı geri döndüremiyorsunuz. O verdiğiniz zararı telafi edemiyorsunuz. Sadece bu noktada sizi insan olarak Daha üst bir mertebeye, yani ruhsal olarak, ruhsal dünyanızı daha üst bir mertebeye, hani kendinizi aşma yolunda, bunun adına ne derseniz deyin, hani tasavvufla ilgileniyorsanız, hani şöyle diyebiliriz, kamil insan olma yolunda ya da hani psikolojiyle ilgileniyorsanız psikolojinizi, ruh sağlığınızı daha iyi bir noktaya getirme, yani e, farkındalığınızı arttırma, artık adına ne derseniz deyin, hani bir yükseliş, hani bilincinizi büyütmek mi dersiniz, yani daha e, iç huzuru geniş, gönül ferahlığına kavuşma için bu vicdan azabını amasız, fakatsız, lakinsiz kabul etmeniz gerekiyor. Peki burada bizim düşmanımız ne? Burada bizi köşeye sıkıştıran, hani e, burada bizi m, yükselmemize, bilincimizin genişlemesine engel olan şey ne? Mazeret. Mazeret kelimesinin altını çiziyorum burada da. O noktada ya evet yaptım ama o günkü koşullar onu gerektiriyordu. Ben de o anda işte e, orada hani gitmeseydim ya da ben orada yapmasaydım, işte hani evde çocuklar açtı, orada o şöyleydi, burada bu böyleydi. Mazeretlerle vicdanınızı rahatlatmaya çalışırsanız, bakın yani yaptım ama birini anlatmak için de söylemiyorum. Hani kendi kendinize düşündüğünüz zaman da kendinizi haklı çıkarmaya çalışan, vicdan azabından kurtulmaya çalıştığınızda ve bunun içinde mazeretleri, yani yaptım ama yani orada da o da öyle birisiydi, yani o da onu hak ediyordu gibi. Yani ben öyle yaptım ama şimdi vicdanınızı mazeretlerle ve kendinizi haklı çıkarak rahatlattığınızda evet o anda rahatlarsınız. Yani evet gerçekten siz bir kötülük yapmışsınızdır. O da o kişi de o kötülüğü hak etmiştir. Aynen böyledir yani. Bakın çok haklı olabilirsiniz. Yaptım çünkü. Fakat e, kötülüğe karşı e, biz e, yani çok haklı durumdayken bile kötülük yapma hakkına sahip değiliz. Bunu sakın unutmayın. Ne, hangi hakka sahibiz? Onu yok sayma hakkına sahibiz. Onu hayatımızdan çıkarma hakkına sahibiz. Onu bir daha görmeme hakkına sahibiz. Ama biz kötülükle karşılaştığımızda, daha kötüsünü yaptığımızda kararan kendi kalbimiz oluyor. Eğer kalbim kararmasın gibi bir derdiniz varsa arkadaşlar, yoksa zaten bu videoda sizin için çok anlamsız olacaktır. Ben kalbimi temizletmek istiyorum. Yüreğim ferahlasın istiyorum. Oh, derin bir oh çekmek istiyorum. Şöyle camdan dışarı baktığımda içim ferahlasın istiyorum. Ya şurada kuşu gördüğümde sevinmek istiyorum. Yani açan çiçeği gördüğümde bunun farkına varmak istiyorum. Eskiden bana böyle keyif verirdi. Bir müzik dinlediğimde neşelenirdim. Yani şurada koşan çocukları gördüğümde bile hoşuma giderdi. Böyle böyle açardım, böyle bir pencereden giren temiz hava bile beni mutlu ederdi. Şimdi etmiyor. İşte o niye biliyor musunuz? O kalbin kararması. Pişmanlıktan kaçmak.
Haklı olma ihtiyacı. Haklı yani. Yaptım çünkü ya o da bana çok o da bana çok etti. Ya o hak etti yani. Yaptım, gittim ben de onu şikayet ettim. Gittim ben de onu, gittim ben de onu, ben gittim ben de onu söyledim. Ben de gittim onu ya <laughs> hani böyle gittim ben de ona onu yaptım, ben de bunu yapabilirsiniz. Geçmişte de yapmış olabilirsiniz ama şu an itibariyle, an itibariyle biliyoruz ki e, temiz bir kalp haklılıktan sevinç duymaz. Ne zaman ki gördün mü? Ne zaman ki böyle elinizi dediğime geldin noktasından, bakın dediğime, dediğinize gelmiş olabilir. Burada nötr olmanız lazım. Dediğinize gelmiştir. Tamam, bu da kahve yani. Dediğime geldi. Hı, tamam. Dediğime geldi. Yani işte tamam, içiyoruz suyumuzu. Anlamı yok. Pişman oldu, naçar oldu, kapınıza geldi, öyle oldu, böyle oldu. Sıfır noktası. Sıfır noktası arkadaşlar. Vicdan dediğimiz şey sıfır noktası. Vicdan azabı konusuna tekrar dönersek de bu azap çekildikçe sizi daha olgun, daha oturaklı, daha feraset sahibi bir insan yapacaktır. Acıyacak, geçecek. Kendinizi nihayetinde affedeceksiniz ama mazeret bulduğunuz için değil, İnsan olduğunuz için. Yani bu yoksa şeye benziyor. Yani mazeret bulmak, hani çocukken çok komik geliyor ya, böyle bir çocuğa baktığınızda çok komik. İşte hocam elektrikler kesilmişti, eve misafir gelmişti, işte ödevimi yapamadım, işte hocam şöyle olmuştu, böyle olmuştu. Hiç farkımız yok o zaman, hani böyle sekiz yaşında ödevini ya hocam evde unuttum, yapmadın. Hani böyle hiçbir fark yok. Mazeret çok çocukça bir şey. Ve mazeretlerle içinizi rahatlatamazsınız. Kendinizi kandırdığınızı bilirsiniz ve içinizde ne olur beni hatırla diyen bir vicdan vardır. Ne olur beni hatırla diyen bir vicdan vardır içinizde. Vicdan azabı duyarsınız. Pişmanlığın acısını sonuna kadar hissedersiniz. Ve orada da mazeretlerinize sığınmazsınız. Yaptım, yapmamalıydım, eşeklik ettim. Yani yapmamalı. O, ki, o hatanın muhatabını buluyorsanız dersiniz ki yani özür dilerim. Yani hiçbir mazeret ama fakat lakin ama şöyle olduydu böyle. Özür öyle dilenmez. Özür belki e, hani belki birine zarar vermediniz. E, hani tövbe ederken de yine aynı şekilde. Çünkü tövbe kapısından başka türlü geçmeniz mümkün değil. Ve kendinizi de anca böyle rahat bırakabilirsiniz. İç huzuruna, yani yaptım, insan olduğum için yaptım. Zaten yapmasaydım melek olurdum. Yani ben bu hataları yaptım. Sıranın önüne geçtim, kul hakkı yedim, e, yalan söyledim. İşte her ne yaptıysanız işte orada işte ihmal ettim, istismar ettim. Ama şu an itibariyle bunların da yani yaptığımız şeylerin acısını çekiyoruz. Vicdan azabı bu. Pişman oluyoruz ve acı çekiyoruz. Ama derseniz ki mazeret bulursanız hiç acı çekmezsiniz. Hiç acı çekmezseniz kalbinizi temizleyemezsiniz. Matematik bu kadardır.
Kimse vicdan azabından ölmez. Vicdan azabı bizi en nihayetinde daha olgun bir insan olma yolunda ilerletir. Ruhsal dünyamız, ruhsal zekamız ilerler, bilincimiz açılır, farkındalığımız artar. Bunu unutmayın. Daha hmm, basiretli bir insan oluruz. Bunun kendimize eziyet etmekle bir ilgisi yoktur. Bunun suçluluk duygusuyla bir ilgisi yoktur. Suçluluk duygusu, yani bu psikolojik kavramlar, hani bu suçluluk duygusu böyle hani her şeyden kendinizi suçlu hissetmek, böyle hep benim hatam gibi bir hata yapma korkusu. Oralarda korku var bakın. E, suçluluk duygusunun temelinde de yani e, suçlu falan değilsiniz. Hani bu suçluluk duygusu, bunu karıştırmayın arkadaşlar. Suçluluk duygusu, bu, bu suçluluk duygusundan bahsetmiyorum. Hani çocukken hep siz suçlanmışsınızdır. Sen yaptın, sen yaptın, sen yaptın. Şimdi böyle hemen böyle bir yerde suçluluk hissediyorsun. O başka bir konu. O, o konuyu buralara karıştırmayın, oldu mu? Soru sorarken de şu anda başka bir başka bir konuyu konuşuyoruz. Şu anda ruhsal dünyamızla, manevi dünyamızla ilgili yani birazcık daha psikolojinin hani bu, bu e, vicdan konusu, bu vicdan serisi o e, psikolojik anlamda hissettiğimiz suçluluk duygusundan, e, hani gerçek anlamda bir suça dayanmayan suçluluk duygusu. Suçluluk duygusu adı üzerinde arkadaşlar, suçluluk duygusu. Bir suç yoktur aslında. Suçluluk duygusunda baktığımızda <laughs> ya hiç suç yoktur. Biz burada gerçek bir suçtan bahsediyoruz hani gerçek anlamda suç olduğunda. Bilmem anlatabildim mi? Adı üzerinde duygusu. Değersizlik duygusu. Yani değersiz değilsiniz. Ama böyle hissediyorsunuz bir anda. Gerçek olmayan hani birdenbire bir utanç hissi ama utanacak hiçbir şey yapmamışsınız. Onlar başka. Onlar e, sizin şemalarınızla alakalı ki bu konunun içinden çıkmak için e, bir daha söyleyeceğim arkadaşlar. Mavi Oda eğitimlerine lütfen katılın. Kanala katılın. Mavi Oda'nın üzerinde bir tane daha liste var. Orada da ilişkilerin A B C'sini anlatıyoruz. Bence ona katılın, ona katılınca Mavi Oda kendiliğinden zaten açılıyor. Orada da böyle sistematik olarak kendi ruhsal yolculuğunuzu başlatın arkadaşlar. Kendi ruhsal yolculuğunuzu başlatın ve bunu yani birkaç arkadaş beraber yaparsanız böyle hani böyle film, film günleri, sinema günleri yapar gibi hani bugün bunu konuşuyoruz. Böyle kendi aranızda da sizden yaşça büyük bir akıl hocanız da varsa böyle o da hani daha bilgili bir kişiyle beraber hani bir de şeyin oturumunu yönetmeni böyle kendi aranızda böyle şeyler yaparsanız çok daha fayda görürsünüz. Konumuz vicdan azabıydı. Yeni videolarda görüşmek üzere.